Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de bugüne kadar hiç yapmadığım, daha doğrusu yapamadığım bir sandık açılımını yapacağız. Nedir o? Sezon ödülleri arkadaşlar. Ben daha henüz hiç 4000 kupaya çıkamadım anne. 4000 kupa olmadı. Sana 4000 kupa saldırdı dediğin zaman seni Clash Royale'in elinden aldım diyerekten kötü esprimle bölüme başlarım ve hepinizi soğuturum. Evet. Niye bu hesaptayım diye soracak olursanız da bir tane hemen baktım destan sandık gelmiş arkadaşlar. Normalde bu 20.000 altın ben domuz binicisi için biriktiriyordum ama böyle sandık açacağız madem dedim. Destan sandık da gelmişken bunu da açalım istedim arkadaşlar. Domuzu başka bölüme yükseltip onunla ilgili de ayrıca video yaparım. Evet, öncelikle şu sandıklar, altın sandıklar falan açacağım. Ondan sonra destan sandık, sonra da hangi hesapta açacağımı söyleyeyim. Samet abinin hesabında biliyorsun zaten benim artık ikinci hesabım gibi oldu. Sağ olsun o da eksik etmiyor hesabını benden, sürekli böyle bu tarz sandıklar geldiği zaman veriyor. Daha fazla böyle sandık açmalar isterseniz de mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. En sonki videoyu bayağı beğenmişsiniz. Ben de böyle gelmişken yapayım dedim. Ücretsizlerden başlayalım. Yine elimden düştü arkadaş. Çıldırıyorum ya. Onun dışında arkadaşlar ben Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yakın zamanda bir soru cevap videosu yapacağım. Yeni bir soru cevap videosu. Soruları da Instagram üzerinden alacağım. Bir fotoğraf paylaşacağım. Onun altından sizlere sorular, challenge'lar isteyeceğim. Eğer katılmak isterseniz, sizin söylediğiniz şeyleri yapmamı isterseniz Instagram'ı takip etmeniz yeterli. Başka hiçbir yerden almıyorum dediğim gibi. Sadece Instagram üzerinden alıyorum. Yarasa gelmesi güzel. Altı sandıktan efsane patlattığını düşünsene. Ama olmaz tabi. 3-4 tane domuz geldi. Domuz görünce arkadaşlar elim ayağım titriyor. 9 yapana, yani yapmaya çalışana kadar biraz ömrüm tükendi. Şu anda da yani 10.000 altın numara vereceğimiz için üzgünüm ama sandık açmam lazım. Evet. Destan sandığımız. Koruma geldi. Bir tane koruma ve 4 tane yıldırım. 6 tane klon. Erkan abi. Ne oluyor Erkan abi? Bir şey söyle ya. Sana çıkıyordu ne güzel piyasayı sen topluyordun bize mi? Bak 30'a 4 arkadaşlar. Yani nasıl Erkan abinin hani klonla olan derdi varsa inanın benim de aynı şekilde X ile derdim var. Abi çıkma la. Her destan sandık açılışında çıkar mı oğlum bir kart ya? 9'a kaçtı dur. 30'a 4 ya. La oğlum istemiyorum la, alma gelme lan. Fuck. Bak bir onu yükseltmemişim ha destansı olarak. Şerefsiz. Neyse hemen diğer hesaba geçiş yapalım. Ve geldik kuru fasulyenin faydalarına. Gördüğünüz gibi birinci mücadeleci, yani 4000 kupanın vermiş olduğu bu sezon ödülü. Efsanevi bekliyorum. İnşallah bir efsanevi çıkartırız diye umuyorum. Sesi biraz açacağım. 4083 en fazla çıkmış. Olsun, birinci mücadele edeceğim. Önemli değil. Önemli olan açmamız. Kendi hesabımda da inşallah arkadaşlar bir sonraki sezona yapmak istiyorum. Kupa kasacağım. Bir aksilik çıkmazsa. Gerçi ben o zaman tatilde olacağım. İzmir'de olacağım. Evet. O yüzden artık bir sonrakine diyelim. Hep böyle bir sonrakine şey yaparız. Instagram'ı takip ederek İzmir'de nerelere gittim de görebilirsiniz. İzmirliler. Size ses. İzmirliler. İzmirliler beni takip edin. <laughs> Açıyorum. Ses çok güzelmiş. İnan ilk defa açıyormuş sandı. Dedi ki hangisini yükseltsem onu al. Oklar yükseltmiş.
Abi domuz geldi 51 tane. Süper bir kart. Efsane mi geliyor? Hangisini yükseltmiş? İkisini de yükseltmemiş. Ejder daha fazla işine yarar herhalde. Zaten on fazlaymış. Galiba efsane ha? Abi efsanevi. Haydut mu buz büyücüsü mü? Abi bir dakika, efsane çıkarttım. Daha ilk açtım bak. Birinci mücadeleci sandığından efsane çıkartıyorum arkadaşlar. Haydut'u alacağım ya. Zaten buz büyücüsünü yükseltmiş. Haydut'u ikinci seviye yapalım. Abi harika bir sandık değil miydi arkadaşlar? Oklar, domuz, bebek ejderha ve haydut abi. Harika bir sandık ya. Dur şunları da açalım. Yani Samet abi en sonki bir videoda çıkartamamıştım sana böyle büyülü müyülü sandıklardan. Bundan çıkarttım bu sefer. Başardık arkadaşlar. Adam hala 10 olmuyor inatla ya. Hala 10 olmuyor. 10 olmuyor ya. 10 olmuyor ya. Şunu da açılmaya bırakalım. Ben şey yapmak istiyorum ya. 2-2 savaş yapmak istiyorum. Haydutlu bir destesi var mı bakayım? Haydutlu kullan. Abi adamın bütün <laughs> desteleri aynı. Neyse dur şu kullan desteli 2-2 oynayalım arkadaşlar. Adamın kupasını klanla paylaşma ya. Hızlı maç yap. Evet maçımız başladı. Neymiş? Goblin Stadyum 1. arena Lucas. Tazı. O bir şey var tamam. Night Witch. Night Witch gece cadısı. Abi efsane karşılamadım mı ama? Bence karşılamadım yani. Bence efsane değildi. Abi tazı mezarlık yapacağız. Alev topu yetiş baba. Biz attık mı böyle atarız. Abi. Oğlum odaklan odaklan oraya mı? Odaklandın derken bebeğim dediğim anda vur bana. Vur vur bana. Vur bana. Gel gel bana. Gel bana. Korkma benden, sal kendini bebe. Artık on devrde geç şakası da yapılmıyor artık arkadaşlar. Lan oğlum kor musun ya? Sır. Nerede manyak var bana denk geliyor ya. Oğlum yetişmedi ya. O bir kere vursun. Tamam neyse. İyidir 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 iyidir. İyidir bu iyidir. Biz o kule bizde. Tamam mı? O kule bizde. Şu anda bizim yapmamız gereken olay şu. Ben de bilmiyorum. Çok şey yapmayın beni. Dayıcım valla ben tersten yollarım. Tamam mı? Bravo, gerçekten harika bir gece cadısıydı. Beyinsiz. Beyinsiz. La atma atma, ora bizde zaten ya. Niye boşuna şey harcıyorsun dayıcım? Bak durduk yere bizi şey yaptı ya. Zor duruma koydu ya.
Al işte. Hiç yoktan var ya o kadar uğraştık. Lan dursana, ben oraya alev topuyla alacağım zaten. Sığır. Çarp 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 çarp. Çarp diyeceğim mi? Çarpmayı kullandım. Oğlum o ne la? Arkadaşlar ben bu kuleyi savunacağım ya. Bu adam yoksa bizi bitirecek. Ya senin gibi takım arkadaşın Allah belasını versin, tamam mı? Ya beyinsiz ya. Şuraya bak. Şuraya bak abi. Kendi maç kendi elimizle verdik ya. Maç resmen kendi elimizle sattık abi. Şaka gibi. Arkadaşlar ben bu Lucas kadar aptal bir adam görmedim, tamam mı? Bu oyundaki belki de en best geri zekalı olabilir. Resmen la savunsana orayı sığır. Elimizdeki maçı verdik ya. Blunt bari sen oyna Blunt. Blunt bari sen iyi oyna kardeşim. Kardeş. Kardeş az önce beni çok kötü pezevenklerin elinden kurtardılar Blunt. Ne olur oğlum ya. Abi resmen şaka gibi arkadaşlar. Ağlamak değil de bu, ciddi söylüyorum, zoruma gitti yani. Hani yenileceği maç olsa üstüne oynasalar tamam diyeceğim var ya. Öne geçme lan. Lan. Abi işte aynı anda iki tane çarpma atarsak tamam mı? Böyle olur, tamam mı? Aynı anda iki tane çarpma atarsak böyle olur. Buyurun. Buyurun abi. Şeyi de görmedi ha balon normalde. Benim attığım mezarlığı da görmedi. Dibine atıyorum mezarlığı. Ağzına vuruyorum mezarlığı, tamam mı? Görmüyor. Görmüyor. Ya inan arkadaşlar burada takım arkadaşınız da girmiyorsan, yani klandan ve işte tanınız bile girmiyorsanız biraz sıkıntılı bir mevzu harbiden. Şu 2-2 ama eğlenceli eğlenceli olmasına da abi az önce gördünüz yani. Öyle maç mı verilir lan? Blunt. Sen yapma kardeşim. Sen yapma. No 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 no. Yapma ha. Anladı la en azından. La oğlum. Ya aptal ya. Aptal ya. Abi dondurdu bir de ya. Ya bir de donduruyor ya. Bir de donduruyor ya. De bir kere vuraydı.
Şöyle yapalım. Savunmaya çalışıyorum da arkadaşlar şu anda biraz zor işimiz. İşimiz biraz zor da. Dur bakalım abi. İkimizde de mezarlık var bu. Çarp buraya çarp. Tamam, çarpmaya gerek yok. Tamam, çarpmaya harcamayalım. Çarpma yatakta kullanırız. Güzel. De yani hasar olarak ya oğlum bir dur, ne yapıyorsun ya? Salak mıdır nedir? Ya böyle atak şekli mi var ya? Bak çarpıyor bir de ya. Ya oğlum. Resmen satıyoruz ha. İki maçtır satıyoruz durduk yere. Lan niye attın onu? Niye attın? Niye? Allah Allah. Ha. Best my friend. Gerçekte ya elimin ayarını. Şu an rakipte bir şey yapamadı. Onlar da yıldırım var, avantajı var işte. Avantajı. Lan oğlum iki tane vuraydık la. Valla şuradan maçı alamıyoruz ya, inşallah bari kaybetmeyelim. Takımda 2-2 organizasyon yok arkadaşlar. Takımda bir böyle çaprazlama sistemimiz yok takımda. O sıkıntı. Vur la. Oğlum. Oğlum 288 can. Abi dönmüyor elim. Dönse atacağım ya. Dönse atacağım alev topunu. İnanılmaz. Neyse bir maç yenildik, bir maç beraber kaldık da arkadaşlar. Yani iki maçta da benim bilmiyorum herhangi bir kabahatim olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Samet abiye buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum hesabını bana verdiği için. Devamını isterseniz böyle sandık açımdan da dediğim gibi like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, Instagram takip etmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza ve bölümlerimize görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay.